Umut, hayatın bir ucunda her zaman nefes alıyor. Siz olduğunuzu düşündüğünüz kişi değilsiniz. Ne düşünüyorsanız osunuz. Sevgili dost, kitap özetleri serisine devam ediyoruz ve bugün seninle enfes bir eser paylaşıyor olacağım. yirmi beş Temmuz iki bin yirmi üç Salı günündeyiz ve saat tam on yedi otuz yedi. Bu bir başucu kitabı. Bir kendi kendine yardım kitabı. Olumlu düşünmek denilince aklıma ilk gelen kitap. İçinde çok sayıda gerçek öykü ve uygulanabilir yöntemler barındıran, hayatı sevdiren çok ama çok özel bir kitap. Üzüntüyü bırak, yaşamaya bak. İsmi bile ne kadar güzel değil mi? Ne kadar böyle olumlu, ne kadar pozitif bir karşılığı var. Bu videoyu izledikten ya da bu podcast olarak dinliyorsan bunu dinledikten sonra kitabı alıp okumanı, eğer daha önce okuduysan tekrar başlamanı çok isterim. Bildiğim kadarıyla güncel baskısında dokuz bölümden oluşuyor kitap. Ben de bir hayli eski, böyle bin dokuz yüz doksan beş yılına ait bir baskısı var ve sekiz bölümden oluşuyor. Ben ise senin için bugün yedi bölümde özetleyeceğim. Bu aynı zamanda mutlu yaşamanın yedi yolu olarak da ifade edebileceğim bir şey aslında. Biliyorum özellikle sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle birlikte bu tarz gönderilerle çok karşılaşıyorsun. Başarının üç yolu, zenginliğin beş yolu vesaire formüller. Ama bu kitap gerçekten mutlu yaşamanın formülünü veriyor. Ve mutluluğun formülünü keşfeden kişi başarı ile zenginliğin formülünü zaten keşfetmiş oluyor. Sen de biliyorsun ki birçoğumuz hayatımızın büyük bir kısmını endişe, sıkıntı ve üzüntü içinde geçiriyoruz. Ve bu şekilde yaşamanın hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımıza ciddi anlamda etkileri var, olumsuz olarak tabii. Diğer kitaplarını da çok sevdiğim ve muhtemelen zamanla özetlerini paylaşacağım Dale Carnegie bu güzel kitabında aslında bizi endişe ve mutsuzluğa sürükleyen düşüncelerimizle yüzleştiriyor ve daha güçlü, daha olumlu bir zihinsel tutum geliştirmek adına yapabileceklerimizden bahsediyor. Hem de son derece uygulanabilir basit yöntemlerle. Bu arada söylemeyi unutmuş olabilirim ama kitap neredeyse yüz yıl önce yazıldı ve bendeki bin dokuz yüz doksan beş yılına ait baskısının üzerinde dünyada altı milyondan fazla sattı yazıyor. Yani geçen yaklaşık otuz yılda muhtemelen en az bir o kadar, hatta daha fazla satmıştır diye düşünüyorum. Hadi gel şimdi bu yedi bölüme bir bakalım. Birinci bölüm, endişe hakkında bilmen gereken temel gerçekler. Aslında kitabın ismi Üzüntüyü Bırak Yaşamaya Bak ama genelde burada kastettiği üzüntü ya da Türkçe üzüntü olarak çevrilen şey daha çok böyle endişe. Yani bizim kendi hayatımızda e, hani uyguladığımız şeye bakarsak ya da bizim kendi hayatımızda karşıla, şöyle düzelteyim, karşımıza çıkış şekline bakarsak aslında üzüntüden çok endişe şeklinde yorumlayabiliriz. Ve birinci bölüm bu. Endişe hakkında bilmen gereken temel gerçekler. Bir alıntıyla başlayayım kitabın içinden. Ruhunu keşfeden kişi bir şehri fetheden kişiden daha güçlüdür.
Endişe şimdiki zamandan farklı bir zamana odaklanmamızdan kaynaklandığı için yazar endişenin üstesinden gelmek ve sağlığımızı korumak, hatta çok daha sağlıklı olmamız için çözümün her zaman bugüne odaklanmak olduğunu söylüyor. Yani yaşadığımız güne ya da belki de tamamen şu ana. Odak noktamızı her seferinde bir günle sınırlayabilmek, geçmiş ve gelecekle ilgili endişelerimizi ortadan kaldırıp yalnızca bir günlük stres taşımamızı sağlayacaktır diyor bu bölümde özetle. Benim de yıllardır insanlara, çevremdekilere anlatmaya çalıştığım bir şey bu. Çünkü bugüne, şu ana, şu an üzerinde çalıştığım şeye odaklanırsam zaten başka şeyler düşünmeye vaktim olmaz ve şu an üzerinde çalışa, çalıştığım şeyi en iyi hale getirirsem zaten her geçen an enerjim daha yüksek seviyeye çıkar. Yani bu sayede hayatındaki gereksiz kaygı ve streslerin önünü kesmiş olursun. Bu arada bu konuda olumlu düşünmenin gücü, yani Norman Vincent Peale'in yazdığı kitap da çok ama çok güzel bir kitap. Yine Louise Hay'ın muhtemelen ilk fırsatta özetini aktarmaya çalışacağım Düşünce Gücüyle Tedavi kitabı da muazzam. Bu yöntemi uygularsan, yani sadece bu içinde bulunduğun güne odaklanırsan iki fayda göreceksin diyor. Bir, mevcut yaşamına daha fazla bağlı hissedeceksin kendini. İki, geleceğe etkili bir şekilde hazırlanabilirsin bu sayede. Benim de yıllardır söylediğim bir şey var. Bugünü başarılı bitirmekle ömrünü başarılı geçirmek arasında çok bir fark yok. Çünkü bugünü böyle bitirirsen yarını da bitirebilirsin, öbür günü de bitirebilirsin ve geleceğin de bugün üzerinde çalıştığın şeyden başka bir şey değildir. O halde bugün neye odaklanırsan hayatın üzerinde en iyi etkiyi yaratır. Buna biraz bakmakta fayda var. Ve bölümün sonunda üç güzel önerisi var. Birincisi, endişeden kaçınmak istiyorsan gün geçirmez bölmelerde yaşa. Sir William Osler gibi diyor. Gelecek için kaygılanma. Her bir günü yatana kadar yaşa. İki, bir daha başının belaya girdiğini düşünecek olursan, yani kötü bir gün geçirdiğini, kötü bir zaman geçirdiğini düşünecek olursan, o zaman da Willis Carrier'ın formülünü dene diyor. Bu da, bunu da üç maddede aktarmış. A. Kendi kendine eğer sorunu çözemezsem olacak en kötü şey nedir? Olabilecek en kötü şey nedir diye sor. İnanılmaz rahatlatıyor bu arada bu soru. B. Gerekirse en kötüyü kabullenmek için zihnini hazırla. C. Şimdiden zihninde kabullendiğin en kötü seçeneği sakince iyileştirmeye çalış. Bu neden bu kadar faydalı biliyor musun? Olabilecek en kötü şeye hazırlanabilmek ya da ne olduğunu tasavvur etmek baştan seni rahatlatıyor. Çünkü asıl endişe belirsizlikle alakalı. Ne olacak şimdi, ne yapacağım şimdi dediğin noktada asıl böyle zihnin en kötü hormonları salgılıyor, en negatif hale geçiyor. Çünkü ne yapacağım ben şimdi dediğin anda o da hep böyle belirsizliğe odaklanıyor.
Ama burada belirli bir şey olduğunda kötü bile görünse seni rahatlatacak, emin ol. Üçüncüsü de üzüntü ve endişenin bedenine verebileceği zararları düşün. Endişeyle baş etmeyi bilmeyenlerin genç öldüğünü unutma. Yine kitaptan bir alıntıyla bitirip ikinci bölüme geçeyim. Zihin ancak en kötü şeyi kabullenmeye hazır olduğunda tam anlamıyla huzura kavuşuyor diyor. Çok sevdim bu sözü. E, Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna diye enfes bir eseri var. Belki de en, en ünlü eseri olabilir. Ben çok sevmiştim. Orada harika bir pasaj vardı. Diyordu ki her şeye hazırlıklı olan ve kimden ne geleceğini tahmin edebilen bir adamı bu dünyada yıkabilecek bir şey var mıdır? İşte bizim belki de sorunumuz bir şeylere hazırlıksız olmak, inatlaşmak, yani neden oldu, olmamalıydı, nereden çıktı şimdi demek. Yoksa kabullendiğimiz anda aslında her şey çok kolaylaşabiliyor. Ve ikinci bölüm, endişeyi analiz etmede temel teknikler. Yine hemen her bölümde yaptığım gibi kitaptan bir alıntıyla başlayayım. Biz şu anda iki sonsuzluğun kesiştiği noktada bulunuyoruz. Sonsuza dek devam eden uzun geçmiş ve yaşanan zamanın son saniyesinde başlayan gelecek. Bu iki sonsuzluğun her ikisini aynı anda yaşayamayız. Bunu bir saniye için bile olsa yapamayız. Çok güzel bir mesaj. Tek bir güne odaklanmak endişelerimizi hafifletip birçok avantaj sağlar. Ancak stresli durumlarda bunu uygulamaya koymak zor olabilir. Yazar bu durumlarda durumu analiz edip endişelenmemizi azaltabileceğimizi aktarıyor. Böylece endişe anlarını temel gerçeklerini temel gerçeklerine indirgeyerek endişenin yarattığı korku ve panik gibi duyguları etkisiz hale getirebiliriz. Durumu objektif bir şekilde görmemize ve endişeleri gidermek için çözümler bulmamıza çok yardımcı olur diyor. Burada da uygulanabilir dört adımdan bahsetmiş ya da dört tane kuraldan. Birinci kural, gerçekleri öğren. Kolombiya Üniversitesi Dekanı Hawkins'in dünyadaki endişelerin yarısı insanların kararlarını üstüne oturtmak için yeterince bilgi toplamadan karar vermeye çalışmalarından doğar dediğini unutma diyor. Harika bir yaklaşım. İkinci kural, tüm gerçekleri dikkatlice tarttıktan sonra karar ver. Üçüncü kural, dikkatlice bir karara vardıktan sonra harekete geç. Kararını uygulamaya başla, başlayıp sonuçla ilgili tüm endişelerini bir kenara bırak. Dördüncü kural, sen veya yardımcılarından biri bir sorun yüzünden endişelenme hatasına düşerseniz aşağıdaki soruları yaz ve yanıtla. bir. Sorun nedir? iki. Soruna neden olan nedir? üç. Sorunun olası tüm çözümleri nelerdir? dört. Sen hangi çözümü öneriyorsun? Sevgili dost, gerçekten uyguladığında göreceksin ki aslında o kadar güzel, o kadar harika bir yöntem ki ve direkt sonuca ulaştırıyor seni. Kesinlikle rahatlatıyor. Bundan emin olabilirsin. Ve üçüncü bölüm, endişe seni yenmeden sen endişeyi yen. Şöyle bir alıntıyla başlayacağım. Neden kendimizi meşgul etmek gibi basit bir şey, basit bir şey bizi yaşadığımız anksiyeteden kurtarıyor biliyor musun?
Bunun nedenini psikolojinin temel yasalarından biri oluşturuyor. Bu yasa şu: İnsan beyni ne kadar kusursuz çalışırsa çalışsın aynı anda birden fazla şey düşünemez. Ne güzel değil mi? Yani aynı anda birden fazla şey düşünemeyeceğin için kendini bir şeyle meşgul et diyor. Güzel, faydalı bir şeyle. Bu bölümde endişe döngüsünü kırmana yardımcı olabilecek, eyleme geçirilebilecek bazı tavsiyeler var. Olumlu bir tutum geliştirmek her şeyden önce ve belirsiz endişelerin etkisini azaltmak için iki tane yaklaşım öneriyor Dale Carnegie. Bir, tutumları yönetmek. Küçük endişelerimizi ve bizi rahatsız eden konular hakkındaki düşüncelerimizi yeniden çerçeveleyebilirsek onlara olumlu şekilde yaklaşabilir ve gereksiz olanların zihnimizde kök salmasını önleriz. Yeniden çerçevelemek ne demek? Yani bir canını sıkan durum var. O ana kadar ona bir anlam yükledin. O ana kadar onunla ilgili bir hissiyatın vardı ama sıfırdan başla, sanki şu an olmuş gibi, ya bu olaya başka nasıl bakabilirim? Bu olayı başka türlü nasıl değerlendirebilirim? Nasıl bir seçim yapsam bu kadar beni kasmaz, strese sokmaz dediğin noktada bir şeyleri değiştirebiliyorsun. Ve şöyle devam ediyor. Mantıklı düşün diyor. Endişelerinin gerçekten olma olasılığını bir değerlendir. Hayal gücümüzün nadiren gerçek olacak endişelere ilham verdiğini unutmamak lazım. Hayal gücünü kötüye kullanmaktır aslında endişelenmek. Ve kötüye kullandığımız her şey gibi hayal gücü de bize zarar verir böyle zamanlarda. Yapıcı bir şekilde odaklan diyor. Sorunlara duygusal tepkiler verdiğinde onların önemini büyütmüş olursun ve bu da endişenin dozunu artırır. Ancak onları iyileştirmek, onlardan ders almak için neler yapabileceğini objektif bir şekilde düşünmek seni o duygulardan uzaklaştırır. Ve bir başka öneri, geçmişi kabul et. İstenmeyen geçmiş deneyimlerini affetmelisin. Kendin de dahil herkesin hata yapabileceğini kabul etmek, geçmişi bırakmana ve gereksiz gerilimi atmana yardımcı olur. Ben de kitabımda sırf bir bölümü buna ayırmıştım. Çok çok önemli bir konu. Lütfen kendi kendine ya zor falan filan deme. Birileri seni incitmiş olabilir. Bu kadar büyütülecek bir şey değil. Ailen sana kötü davranmış olabilir. İnan ki bu kadar büyütülecek şeyler değil. Bugün başka bir gün. Bugün yirmi beş Temmuz iki bin yirmi üç. Belki sen bunu yirmi altı ya da yirmi yedi Temmuz'da dinleyeceksin, izleyeceksin. Bilmiyorum. Ya da her ne zaman izlerken izlersen ama aradan geçen zamanlarda bir sürü insanın başına birçok şey gelecek ama hepsi geçecek. Hepsi geçecek. Ve sınırlar belirle diyor. Alışılmış sorunlar hakkında endişelenmek için ne kadar zaman ve enerji harcamak istediğini, onlara ne kadar zaman harcayacağını, ne kadar önemseyeceğini tartarak belirleyebilirsin diyor. Yani mesela bugünden kendine bir alışkanlık getir-, geliştirebilirsin. Bir şey canımı sıktığında en fazla beş dakika üzülebilirim. Ardından hemen bir karar verip harekete geçeceğim gibi. Emin ol çok ama çok faydasını göreceksin. İkinci yaklaşım, olumlu bir tutum sürdürmek için yeni alışkanlıklar benimsemek.
Bir, kendin ol. Başkalarını taklit edip farklı biri olmaya çalışma. O zaman kaygılı olursun. İki, endişelenmek için meşgul, endişelenmek için çok meşgul ol. Kendini zihinsel ve fiziksel olarak meşgul edersen zihnini üretken ve olumlu düşüncelerle meşgul edebilmiş olursun. Sevgili dost, sana bir şey söyleyeceğim. Emin ol, sadece günlük bir egzersiz programı bile yapacak olsan çok kısa bir süre içinde kaygı ve endişelerinin, stresinin azaldığını göreceksin. Günlük on beş yirmi dakikalık bir egzersiz bile. Çünkü vücudun önemli bir enerjisini oraya verecek ve sen hareket halindeyken her daim daha olumlu düşünürsün. Üç, iyilik yap diyor. Her gün en az bir iyilik yapmak için ta- taahhütte bulun. Bu seni o kadar iyi hissettirecek ki. Dört, inançlı ol. Daha yüksek bir güce sahip olan inanç, düzenli tefekkür ya da dua ile birleştirilirse desteklenmiş hissettirdiği için endişeyi hafifletir. Bu da kesinlikle katıldığım bir olay. Dua, tefekkür, inanç, bunlar o kadar güzel şeyler ki düşünsene, Allah seni trilyonlarca, hatta aklımızın ermeyeceği kadar e, yüksek olasılıklar içinde seçti ve yarattı. Demek ki seni seviyor, senden haberdar. Demek ki başına gelen şeylerle ilgili iyi bir yol seçmeni istiyor belki de, bilmiyorum. Ama sadece bunu düşünmen bile sana çok ama çok iyi hissettirecek. Dördüncü bölüm, mutlu ve huzurlu olmanı sağlayacak zihinsel bir tutum geliştirmenin yedi yolu. Farkındaysan bütün bölümler birbirini takip ediyor, destekliyor. Yine bir alıntıyla başlayayım. Plato'ya göre doktorların en büyük hatası ruh ve beden ayrılmaz bir bütün olduğu halde onların yalnızca bedeni tedavi etmeye çalışıp ruhu ihmal etmeleridir. Bak, Plato'nun yaşadığı dönemi düşün. Şimdi arada iki bin beş yüz yıl geçmiş. Ta o zaman söylemiş adam. Aslında ne kadar önemli bir şey. İşte nedir peki o e, iyi bir tutum geliştirmenin yedi yolu? Bir, yine burada kurallar şeklinde aktaracağım. Birinci kural, hadi zihinlerimizi huzur, cesaret, sağlık ve ümit düşünceleriyle dolduralım. Çünkü hayat düşüncelerimiz onu ne yaparsa odur. Ya da başka bir deyişle haya-, e, hayatımız düşüncelerimizden ibarettir. Hayatımız onu şekillendiren düşüncelerimizden ibarettir de diyebiliriz. İkinci kural, düşmanlarımızdan öç almaya çalışmayalım. Çünkü bunu yaparsak onlardan çok kendimizi incitiriz. General Eisenhower, Eisenhower'ın yaptığını yapalım. Hoşlanmadığımız insanları düşünerek bir dakikamızı bile ziyan etmeyelim. Üçüncü kural. Nankörlükten kaygılanacağım, kaygılanacağımıza onu bekleyelim. Hazreti İsa'nın bir günde on cüzzamlıya yardım ettiğini ve sadece birinin ona teşekkür ettiğini unutmayalım. Neden Hazreti İsa'nın gördüğünden daha fazla minnettarlık bekleyelim ki? Yani diyor ki insanlardan böyle çok iyi geri dönüşler bekleyip de sonra onlara canını sıkma. İnsanların nankör olabileceğini unutma, kabullen, gerçekçi ol. B. Mutluluğu bulmanın tek yolunun minnettarlık beklemek ve sadece verme zevkini tatmak için vermek olduğunu unutmayalım.
C. Minnettarlığın edinilen bir özellik olduğunu unutmayalım. Çocuklarımızın minnettar olmalarını istiyorsak onları minnettar olacakları şeylerle yetiştirelim. Dördüncü kural. Sorunlarını değil, iyi anlarını say. Beşinci kural. Diğerlerini taklit etme. Kendini bul ve kendin ol. Çünkü imrenme cehalet, taklit intihardır. Altı. Kader bize bir limon verdiyse limonata yapmaya çalışalım. Bak bu muhteşem bir şey. Tek başına bu kural bile o kadar güzel ki. Yedi. Yedinci kural. Diğer insanlar için biraz mutluluk yaratmaya uğraşarak kendi mutsuzluğumuzu unutalım. Diğerlerine iyi davranırsak en büyük iyiliği kendimize yapmış oluruz. Beşinci bölüm. Eleştirilerin seni üzmesine izin verme ya da eleştirilerin seni üzmesini engellemenin yolları. Şöyle bir alıntıyla başlayacağım. Allah'ım, bana değiştiremeyeceğim şeyleri kabul etmek için sükunet, değiştirebileceğim şeyler için cesaret ve bunu ayırt edebilmem için akıl ver. İnsanların çoğu eleştirilere olumsuz tepkiler verir, öfkelenir ve hemen savunmaya geçer. Yazar Dale Carnegie, eleştirilerin aslında bize önemli dersler verme potansiyeli taşıdığını ve olumsuz tepki vermenin onları öğrenmemizi engellediğini söylüyor. Çok da güzel hikayeler anlatıyor bu bölümde. Mesela e, Colgate firmasının, bildiğimiz Colgate firması o yıllarda da var. O, onun önemli bir e, personelinin, o dönemler işte böyle bir bölgenin sorumlusu olan bir adamın işte yeterince satış yapamadığında bir süre sonra o satış yapamadığı müşteriye gidip ya tekrar bir şey satmaya gelmedim. Sadece senden şunu isteyeceğim. Benden neden bir şey almadığını öğrenebilir miyim? Kendimi geliştirmek için soruyorum. Acaba tutumumu mu beğenmedin? Acaba yeterince güler yüzlü değil miydim sence? Ürünlerimi doğru bir şekilde aktaramadım mı? Gerçekten bunu öğrenmek istiyorum. Bir sonraki müşterime daha iyi davranabilmek adına. Bunu bir şey satamadığı herkesle bu aktiviteyi yapmış ve sonunda ne olmuş biliyor musun? Hem bir sürü dost edinmiş, hem o kişilere daha sonra hep rahatlıkla ürün satmış, hem de o firmanın bir dönem başkanlığını yapmış. Gerçekten harika bir şey. Yani eleştirilere hazırlıklı olmak ya da kendimizi geliştirmek için bir bahane saymak o kadar önemli ki. Bununla ilgili de üç kuraldan bahsediyor. Yani bu eleştirilerden dolayı kaygılanmayı bırakmanın üç yolu diyor. Üç kural. Birincisi, haksız eleştiri genellikle gizli bir iltifattır. Kıskançlık ve çekememezlik uyandırdığınız anlamına gelir. Unutmayın ki meyvesi bol olan ağaç taşlanır. Bizde de böyle bir deyim var ya, meyve veren ağaç taşlanır diye. Kendini öyle gör diyor. Demek ki iyi bir şeyler yapıyorsun. İkinci kural, yapabileceğinin en iyisini yap. Sonra eski şemsiyeni kapat ve eleştiri yağmuru ensenden aşağı süzülmesini, eleştiri yağmurunun ensenden aşağı süzülmesini engelle.
Üçüncü kural, yaptığın aptalca şeyleri kaydet ve kendini eleştir. Yani sen kendi kendine eleştir. Mükemmel olmayı unutma, umamayacağımız için, özür diliyorum, tarafsız, yardımcı ve yapıcı eleştirileri kendin iste, kendin talep et diyor. Nasıl olsa mükemmel değilsin ve hiçbirimiz de olamayacağız. O yüzden sen çevrenden eleştiri iste. Yani ben hangi konuda sence kendimi eleştiri, iyileştirebilirim diye sor en yakınındaki insanlara diyor. Basit bir örnek vereyim. Başka bir podcastimde de söyledim. Birçok insan bana şöyle geri dönüşler yaptı. Bu podcastleri çektiğim süre boyunca. Bu arada hani bir süredir YouTube kanalımda hani sıklıkla paylaşımlar yapıyorum. Bunların bir kısmı zaten önceden çektiğim yaklaşık altmış bölümlük podcastler. İşte Spotify, Apple, Amazon, daha Google Podcast birçok yerde yayınlanıyordu. Videolar da yayınlamaya karar verdim. Daha önce birçok kişi bana şöyle dönüşler yaptı. Bazıları da bayağı yakın. Yani işte zaman zaman öksürüyorsun, zaman zaman dilin sürçüyor, bunları düzeltip öyle yayınlayabilirsin falan diye. Bazıları son derece böyle sert bir dille, yani işte bu nedir ya, kimse dinlemez bunları falan <laughs> diyerek yapıyordu bunu. Ben onlara hiç kızmamakla beraber şunu söylüyordum hep. Bu geri dönüşleriniz benim için kıymetli. Gerçekten kıymetli. Ama ben bunu biraz da şunun için yapıyorum. Yoksa çok basit yani bu, bunun programları var. Yani oradan kesersin, tekrar birleştirirsin o bölümleri, kusursuz hale de getirirsin falan. Ama benim bir misyonum var aslında. Herkesin bir şeyler yapabileceğini göstermek. O yüzden bilerek o hataları kaldırmıyorum podcast ya da videolarımdan. Ya bak burada da yirmi dakikadır, yirmi iki dakikadır konuşuyoruz. Yani bir bazı hatalar yaptım, dilim sürçtü vesaire ama onları olduğu gibi aktardım. Neden? Ben de bir insanım, bir konuşmacı da olsam, bir yaşam koçu, bir yazar da olsam herkes hata yapabilir. Bu kadar basit. O yüzden eleştiriler seni yıpratmasın, rahat ol. Her şeyden önce sen kendi kendini eleştir. Ve şöyle bir alıntıyla altıncı bölüme geçeyim. Bugün çok konuşan, bencil, kendisinden başka kimseyi düşünmeyen, teşekkür etmesini bile bilmeyen insanlarla karşılaşacağım. Ama şaşırmayacağım ve bu beni rahatsız etmeyecek. Çünkü böyle insanların yaşamadığı bir dünyanın olamayacağını biliyorum. Ne güzel bir yaklaşım değil mi? Daha günün başında kendini hazırlıyor. Ve altıncı bölüm, yorgunluk ve endişeyi önlemenin, enerjini, moralini yüksek tutmanın altı yolu. Şöyle bir alıntıyla başlayayım. İnsanın bilinçli bir çabayla yaşamını güzelleştirme konusunda sahip olduğu sınırsız yetenekten daha cesaret verici bir güç tanımıyorum. Eğer bir insan düşlerine doğru güvenli ilerler ve hayatın hayal ettiği gibi yaşamak için çaba harcarsa hiç beklemediği bir zamanda başarıya ulaşır. Bu arada bu kez hayatını hayal ettiği gibi yaşamak için çaba harcarsa hiç beklemediği bir zamanda başarıya ulaşır demememin sebebi bu sefer yazım yanlışından kaynaklanıyordu, benden değil. Ve bakalım enerjimizi, moralimizi yüksek tutmanın altı yolu neymiş?
Birinci kural, yorulmadan önce dinlen. Yani kendine iyi davran bu konuda. İstirahatlerini es geçme, molalarını es geçme. Koçluk yaptığım birçok insana hep söylerdim bunu. Molalar en az çalışma zamanları kadar önemlidir. İkinci kural, işinde gevşemeyi öğren. Yani her şey olacağına varacak. Evet, işini iyi yapmaya çalış ama aşırı derecede de strese asla izin verme. Üçüncü kural, evde de gevşemeyi öğren. Yani birazcık kendinle, eşinle, çocuklarınla iyi geçinmeyi öğren. Herkesin hata yapabileceğini unutma. Birazcık rahat ol. İşlerin aksi gidebileceğini, zaman zaman bir şeylerin istediğin gibi gitmeyeceğini unutma. Dördüncü kural, şu dört iyi çalışma alışkanlığını uygula diyor. A. Masandan şu an önündeki sorunla ilgili olmayan tüm kağıtları kaldır. Yani sadece tek bir şeye odaklanabilmeyi kastediyor. Çok önemli. B. İşleri önem sırasına göre yap. Daha önce konuşmuştuk hatırlarsan. Bak yaklaşık yüz yıl önce adam aynı şeyi söylüyor. C. Eğer karar vermek için gerekli gerçekleri biliyorsan bir sorunla karşılaşır karşılaşmaz onu çöz. Hemen yani direkt karara odaklan. Seni zihnini rahatsız etmesine izin verme. D. Örgütlemeyi, atamayı ve yönetmeyi öğren. Yani her şeyi kendin yapmaya çalışma, gerektiğinde delege et. Bazı işleri başkalarına ver. Bunları da yine başka bir podcast'te konuşmuştuk. Beşinci, beşinci kural. Kimsenin uykusuzluktan ölmediğini unutma. Zarara neden olan uykusuzluk değil, uykusuzluktan kaygılanmaktır. Hani bazen işte bazı şeyler yeterince uyumamana sebep olabilir ama çok sıcak günler olur ama başka bir şey olur ama işte e, uykun kaçmıştır. Tabii kitapta bununla ilgili uzun uzun bir şeyler anlatıyor. Ben şimdi zaman kısıtından ötürü hepsini aktaramıyorum. Lakin çok önemli bir şeyden bahsediyor aslında. Yani uykusuz kaldığın zamanları bu kadar kafana takma. Ve altıncı kural, hareket halinde ol. Hareket her zaman zihinsel, bedensel, ruhsal, maddi, manevi hareket berekettir. Ve yedinci bölüm, endişeyi nasıl yendim? Gerçek öyküler var burada. Tam otuz bir tane gerçek öykü. Burada bir alıntıyla başlayayım. Hayatım asla gerçekleşmeyecek talihsizlikleri düşünerek geçti. Yazar kendinden de bahsediyor. Bu otuz bir gerçek öyküde birçok insandan alıntılar da yapıyor. Bunlardan, bunlardan bir tanesini aktaracağım sana ama baştan söylediğim gibi kitabı okumadıysan bir an önce almanı tavsiye ederim. Okuduysan da bir kez daha aç. Bugünkü bakış açınla, bugünkü enerjinle, bugünkü işte yeni deneyimlerinle bir kez daha oku. Özellikle o hikayeleri. Bak ne kadar rahatlayacaksın. Bir tanesini aktaracağım. Roger Babson'dan e, alıntı yapıyor. Onun, e, onun hikayesini anlatıyor. Bir saat içinde bağıran bir iyimser olabilirim.
Mevcut şartlardan dolayı sıkıldığım zaman bir saat içinde kaygıdan kurtulabilir ve bağıran bir iyimser olabilirim diyor. Ünlü bir ekonomistmiş o zamanlar Roger Babson. Bunu şöyle yaparım diye devam ediyor. Kütüphaneme girer, gözlerimi kapatır ve sadece tarih kitaplarının durduğu raflara ilerlerim. Prescott'un Meksika'nın fethine mi yoksa işte e, Suetonius'un on iki Sezar'ın yaşamlarına mı uzandığımı bilmeden bir kitap alırım. Gözlerim kapalı rastgele bir sayfayı açarım. Sonra gözlerimi açar ve bir saat okurum. Okudukça dünyanın her zaman işkence çekebilmiş ve uygarlığın her zaman felaketin eşiğinde sendeleye sendeleye gelmiş olduğunu fark ederim. Tarih sayfaları savaş, açlık, yoksulluk, salgın hastalık ve insan insanın insana zulmüyle ilgili üzücü öyküler haykırır. Bir saat tarih okuduktan sonra şartlar nedenli kötü olursa olsun eskiye göre daha iyi olduklarını fark ederim. Bu benim o anki sorunlarımı uygun bir bakış açısından görmemi, bunun yanı sıra dünyanın sürekli olarak daha iyiye gittiğini anlamamı sağlar. Son derece güzel bakış açılarından biri, otuz bir güzel hikayeden bir tanesiydi bu. Ve bitirirken son bir alıntı yapacağım kitaptan. Hayatını bir kum saati olarak görmeni istiyorum. Biliyorsun kum saatinin tepesinde binlerce kum taneciği vardır. Bunlar saatin ince boynundan yavaşça geçerler. Ne yaparsak yapalım birden fazla kum taneciğinin saate zarar vermeden bu ince boyundan geçmesini sağlayamayız. Biz de bu kum saatine benziyoruz. Her sabah uyandığımızda o gün yapmamız gereken binlerce iş olduğunu biliriz. Bunları birer birer yapmazsak tıpkı kum saatinin boynundan geçen kumlar gibi gün içinde yavaş yavaş geçmelerini sağlamazsak fiziksel ve ruhsal dengemiz bozulur. Umarım faydalı olmuştur sevgili dost. Yeni bir kitap özetinde buluşana kadar kendine çok iyi bak ve üzüntüyü bırak, yaşamaya bak.